Hier sehen Sie den Linienlaser G L L zweihundertfünfzig Professional.
Burada G L L iki elli Professional çizgi lazeri görüyorsunuz.
Er projiziert Laserlinien mit der besten Sichtbarkeit in seiner Klasse.
Bu alet lazer çizgilerini kendi sınıfının en iyi görünürlüğüyle yansıtır. Kolay bir şekilde tek tuşlu açıldıktan sonra Out of Level fonksiyonu devreye girer ve alet birkaç saniye içerisinde kendiliğinden kot alır. Bir dikey ve bir yatay lazer çizgisiyle çok yönlü yerleştirme olanaklarını mümkün kılar. Lazer çizgilerinin arasındaki açıklık çok büyük olduğunda bile hizalama çok hassastır. Lazer çizgileri ayrı ayrı da devreye sokulabilir ve iç mekanlarda birçok uygulama imkanı sağlar. Eğimli çizgileri de yansıtabilmeniz için basit bir şekilde pandül kilidini sabitleyebilirsiniz.
Präzise Arbeiten mit Fliesen ausrichten, Treppenwände ziehen oder Treppengeländer ausrichten.
Fayansların ayarlanması, ara duvar çekilmesi veya merdiven korkuluklarının ayarlanması gibi hassas işlerde G L L iki elli Professional'la artık problem yok.
Mit dem G L L zweihundertfünfzig Professional kein Problem mehr.
Alıcının yardımıyla elli metreye kadar bir menzile sahiptir. Lazer ışını alıcıyla buluştuğu anda lazer alıcı üstündeki ledlerin yanması veya bir sinyal sesi aracılığıyla alıcı bunu belli eder.
Präzise Linien, hohe Sichtbarkeit.
Hassas çizgiler, yüksek görünürlük.
Der Linienlaser G L L zweihundertfünfzig Professional.
G L L iki elli Professional çizgi lazeri.